İspanya'da ünlü yargıç Baltazar Garzon davasında Yüksek Mahkeme avukatların telefon konuşmalarını yasa dışı olarak dinletmekten suçlu bulduğu Garzon'un 11 yıl süreyle yargıçlıktan men edilmesine karar verdi. Garzon'un bu kararı temyize gönderme hakkının da bulunmadığı bildirildi. İspanyol Adalet Bakanı Alberto Ruiz Gallardon karar açıklanmadan önce yargıya baskı yapmadıklarının altını çizmişti.
El Gobierno admite, como en todos los casos en los que haya un pronunciamiento del Poder Judicial, no hará nunca ningún tipo de valoración política.
Tüm yargı kararlarında olduğu gibi bu kararda da hükümetin politik bir baskısı olmayacak.
La única valoración que se realiza es el normal funcionamiento de nuestras instituciones, el cumplimiento del Estado de Derecho y el más absoluto respeto por las decisiones que adoptan los magistrados, en este caso el máximo representante, el máximo organismo judicial.
Tek önemli olan kurumların çalışabilmesi adına yasa ve kanunlarla uyum, hakimlerin bu davada yüksek mahkemenin aldığı kararlara saygı duymaktır. Şili diktatörü Augusto Pinochet'in Londra'da tutuklanmasını sağlaması, Franco döneminden kalma üstü kapanmış suçlar ile siyaset, iş dünyası, yeraltı ve terör örgütü ETA arasındaki gizli ilişkilerin ortaya çıkarılması adına yaptığı soruşturmalarla Garzon hem İspanya hem de uluslararası çapta üne kavuşmuştu. Sağ görüşlü gruplar Franco dönemindeki kayıp kişileri soruşturma emri vererek 1977 tarihli af yasasını ihlal ettiği gerekçesiyle Garzon hakkında ayrı bir dava daha açmıştı.
Que porque una persona
Davacılardan avukat Ignacio Perez Marquez, ünlü yargıçın insan hakları adına çok şey yapmış olmasının onun yargılanamayacağı anlamına gelmediğini, Garzon'un bizzat kendisinin insan haklarını ihlal ettiğini iddia ediyor.
los derechos fundamentales, él es el primero que ha violado un derecho fundamental, como es el secreto de las comunicaciones y el derecho al libre ejercicio.
Davacıların bu iddiaları bir yana, Garzon hakkındaki davaların hukuki olmaktan çok siyasi olduğunu düşünenler çoğunlukta. Bu yüzden Garzon'un duruşmaları boyunca büyük protesto gösterileri düzenlenmişti. Uluslararası Af Örgütü gibi birçok insan hakları örgütlerinin yanı sıra kimi siyasetçi, yazar ve sanatçılar da bu davanın hiçbir haklı dayanağının olmadığını ileri sürüyor.